Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.
Ya bu, ama bu şey olmaz ya. Yani hani Süper Süper Lig'e laf edip gidip bir ay sonra Suudi şeye sen satarsan, üstüne de göbek atarsan abi zaten senin bilinçaltın çıkıyor abi ortaya.
İki senede bir Dünya Kupası'nın bir manası da yok. Ha, Super Bowl her yıl oynanıyormuş. Ulan Super Bowl, Super Bowl, ulan Super Bowl Dünya Kupası mı? Super Bowl dediğin şey Dünya Kupası değil ki. Rugby'nin de Dünya Kupası dört yılda bir oynanıyor.
Hırs.
Super Bowl bir yerel, lokal organizasyon. Hıyarto.
Abi zaten Super Bowl tamamen
Yani Kelfantino neydi?
Kelfantino.
pazarlama,
Kelfantino seni ya. Ulan buna zaten uyuzum.
iki saatlik Super Bowl maçı biliyorsun altı saat sürüyor.
Bu zaten Platini'yi sattı Amerikalılara.
Tabii.
Platini'yi Amerikalılar sattı. Bu futbolu da Amerikalılara satacak. Javier Tebas demişti ama. Cefer'ine güveniyorum da bunun şeyi başı oynuyor diye.
Kelfantino'nun mu?
Bunun tabii. Bunun bunun şeyi ayrı başı ayrı oynuyor dedi. Bunun keli ayrı oynuyor. Kadayıfı ayrı oynuyor dedi bunun.
Babacığım bu devamlı biliyorsun Beşiktaş'a İngiliz takımlarını çekerdi.
Baba bu ya bırak abi Beşiktaş'ı.
Fanusun içinden har diye tabii böyle arardı.
Bu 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 Platini'yi yedi, sattı.
Evet.
Şeyi de sattı. Blatter'i de sattı. FIFA'ya üfledi bunları.
Blatter'le Platini'nin biletini kesti.
Üfledi, üfledi, üfledi. Amerika'nın adamı olarak oturuyor. Şimdi Amerika'nın bu futbola girmesini engelleyin kardeşim. Hiçbir.
Girerler mi diyorsun Serdar Hocam?
Abi girmek için her şeyi yapıyorlar bak.
Abi işte Süper Lig onların
Amerika'ya girmek, abi bu Amerika girdi mi buraya bir küçük takımların hiçbir şansı yok. Türkiye'nin mülkiyenin sıfır şansı var. O yüzden U E F A'nızın, efendim CONCACAF'ınızın arkasında durun. Adam Afrika şampiyonu oluyor şimdi Mısır. E kaldıracaksın onu şimdi, ne yapacak?
Evet.
Ne yapacak abi? Kamerun mesela bir daha Dünya Kupası falan alabilir mi abi?
kendi aralarında takılacak mı yani?
Ya bunun derdi pastanın kremasını üstünü biz yiyelim abi.
Yok Amerikalılar, Amerikalılar diyor sen diyor burası burada, buradan böyle yap diyor bak sana diyor şu kadar indireceğiz diyor.
Aşağıda ne olursa olsun diyor.
Tamam abi diyor da.
Abi yok tabii tabii Avrupa futboluna bir çökecekler yani. O bence de ok yaydan çıktı.
Abi Amerika, Amerikan, Amerikalılar Avrupa futboluna güç. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi ulan bir tek parayı N B A'den alıyoruz filan. Amerika diyor ki bu Blatter'i, bu işin gerçeği bu.
Şurada da bir para var.
Blatter'i filan yemelerinin sebebi de şu. Ulan bu dünya sporuna bütün parayı ben veriyorum. Nike, Nike benim.
Evet.
Efendim işte dünyadaki sponsorların büyük bir çoğunluğu benim. O benim, bu benim. Siz burada kendi kendinize yiyorsunuz. Bizim tabii Blatter'le Platini de ahlaksız herif. Rüşveti indiriyorsunuz Katar'a Dünya Kupası, rüşveti indiriyorsunuz Rusya'ya Dünya Kupası. Ne oluyor lan diyor herif.
Evet.
O yüzden geldi F B I operasyonu yaptı ya. F B I'ın ne işi var abi Avrupa'da? Lan Federal Bureau Investigation'ın ne işi var İsviçre'de? Bu bir. İkincisi olimpiyata çöktüler.
Dedi ki hani olimpiyata Alman şey atılmıştı. Alman komite başkanı.
Hı.
Bunlar hemen zaten Almanya'da rekabetteler. Hemen dedi ne oluyor lan dedi Amerika. Orada da ben birinciyim. Burada da Alman geldi. Orada da rakibim Çin. Yani Çin yanlısı olmayacaksın dedi adama. Fransız Mransız bitirdiler abi. Adam hiçbirisi kalmadı.
Evet.
Dünyadaki bütün spor organizasyonları kuran Fransızlar, UEFA dahil, Dünya Kupası dahil, Olimpiyat dahil. Yediler herifler abi.
Çırak çıkardılar adamlar.
Aa, şimdi İngiltere direniyor, Almanya direniyor Amerika'ya. Çözdüler mevzuyu. Ama bu satıcı. Kelfantino. Bu satıcı. Ya Federal Bureau Investigation'ın kardeşim ne? Lanet olası federallerin ne işi var abi şeyde?
Ne işi var diyor.
İsviçre'de yalan mı abi?
Doğru söylüyorsun.
Evet, haftanın yine fıkra gibi bir haberi.
Ha ama tabii Platini de Katarcın, Katarcın
Indira Gandhi mi?
Abi ama oraya oraya oturup da indirmeye, zaten indirmeye geliyor
<laughs> Kadar.
Bile, abi Blatter'de.
oraya gelen.
Hep indirmeci mi? <laughs> Öyle güzel iş ya.
Tabii Indira Gandhi.
Tabii canım.
<laughs>
Onlar da ahlaksız da. Allah bu ikinci adamıydı hepsinin. Ya hepsi indiriyor bir bu indir.
Doğru. Hepsinin ikinci adamıydı.
Bunda yok mu yani? Bunu da götürüyorlar da bu da dedi ki ya baba dedi ben benden yararlanın, faydalanın siz. Ben size yararım dedi. Tamam dediler.
Beylikdüzü'nde taksi şoförünün tuvalete gitmesi fırsat bilip taksisini çalan ve üç gün boyunca taksicilik yapan vatandaş yakalandı. Beni durduran herkes tavsiye aldım. Ha taksiyi aldım, bu benim mevcut sisteme olan bir tepkimdi. Süper kahraman demiş. Sonra da yakalanmış. Ama sonra arabadan galiba bazı uyuşturucu maddeler falan filan da çıkmış. Kendi e, işi için kullanmış galiba arabayı.
Ha, kafası iyi demek ki adamın. Ha?
Evet evet biraz şey, Speedy Mustafa vardı ya, Speedy Mustafa'yı hatırlıyor biliyor musunuz abi?
Evet. Taksi şoförü.
<laughs> Polis bana Nutella attı diye.
Allah. Allah Taxi Driver. Taxi Driver filmi.
Ben önce şey zannettim bu arada. Demin Rıdvan'la da konuştuk çekimden önce. Arkada öyle bir adamın bir suç dosyasından falan haberim yoktu. Dedim herhalde Robin Hood'luk yapıyor, bir de taksi krizi var ya bu ara.
Ha, İstanbul'da hani evet taksi bulunmadığı için.
Ben insanları bedava bir yerden bir yere götüreyim.
Evet.
Yani ne diyelim abi?
Ve mevcut sisteme olan tepkimdi. Ben bir süper kahramanım diyor. Vay be.
Vallahi süper kahramana ihtiyacı var İstanbul'un ama bir tane değil. Çok.
Birkaç tane lazım.
Ya birkaç tane anca kurtarır bizi.
İstanbul'da taksi sisteminin baştan taksi sisteminin baştan sona yenilenmesi lazım abi.
Bütün Marvel'in gelmesi lazım.
Tamamen.
Havaalanı taksisinde sembolün ne işi var abi? Ya biraz bu kadar da buradan sıkıp buradan emmeyin be abi. Dünya para kazanıyor. Birazcık arabalarınızı falan bir güzelleştirin be abi.
Abi güzelleştirmeden öte şöyle bir dağınıklık da var Serdar'ım.
Şoförlerinizi bir şoförlerinizi bir, bir düzgün yapın abi.
Serdar'ım şimdi şehrin içinden taksiye biniyorsun.
Bine, binebiliyor musun?
İstanbul Havaalanı'na gidiyorsun.
Binebiliyor musun?
Bulduk diyelim. İşte Antalya'ya giderken bindim.
Duraklarda falan oluyor genelde.
E, yüz elli iki yüz lira para tutuyor oraya kadar. Adam beni bıraktıktan sonra boş dönüyor. Çünkü havaalanında çalışan taksiler olduğu için
Evet, alamıyor.
Tabii yasak.
hadi baba sen yürü diyorlar. E dünyanın yolunda herif bomboş gidiyor be abi. Yani yazık günah değil mi lan?
Yapacak bir şey yok abi.
Boşu boşuna akaryakıt harcıyorsun. Bir yakıt harcıyorsun yani. Onu farklı bir sistemde ne bileyim değerlendirmenin bir yolu yok mu?
Yapacak bir şey yok abi.
Hani tamam sen geldin bu duraktan müşteriyi aldın gittin ama hani en azından belli bir miktarda.
O zaman da havaalanı taksicisine şey oluyor tabii. Ama havaalanı taksicisi de abi hala mı Clio, hala mı sembol, ayıp ya. Hala mı Dacia be abi?
Evet ya, öyle kötü arabalar da var maalesef.
Yani sen iniyorum abi Dacia. Olur mu lan öyle şey? Olur mu lan havaalanı taksisinde? Şehir içinde hadi anladık da yani.
Evet, havaalanı taksisinin çünkü senin imajını da temsil ettiği için hep kaliteli pırıl pırıl arabalar olması lazım.
Tabii abi indin. Ee, ya zaten size Ö T V indirimi var. Bilmem ne indirimi, o indirimi var, bu indirimi var. Baba bir de buradan sıkıp buradan da yemeyin be abi.
Biraz ama tabii burada şey e, asıl bazı taksicilerin e, işte müşteri kabul etmemesi.
Ben olsam yasaklarım abi.
Ya benim geçen bir arkadaşım bana geldi.
Hı.
Nişantaşı'ndan geliyor. Abi taksi bulamamış. En son yüz yirmi lira mı dedi. Vermiş. Nişantaşı'ndan Levent'e.
Ya ayıp işte yani.
Yani.
Ondan sonra da U K O M'de her seferinde reddediliyor.
Tabii.
Kardeşim vatandaş düşmanlığı yapmayın. Bırakın şimdi belediye başkanıyla mevzunuz varsa var, bize ne?
Evet. Bizim ne günahımız var?
Ha, vatandaş düşmanlığı yapmayın.
Hong Konglu araştırmacılar tarafından geliştirilen ve iki bin on sekizde Suudi Arabistan vatandaşlığı alan Robot Sofia verdiği bir röportajda aile kurmak ve bebek sahibi olmak istediğini.
Tam su dolmuş.
Vay canına. Peki niye Suudi Arabistan vatandaşlığı alıyor?
Onlar vermişler herhalde abi.
Ha.
O yüzden olmuş zaten aile kurayım, bebek yapayım falan.
Evet hakikaten.
Bebek sahibi oluyor. Ayrı. E, Allah mesut etsin ne diyelim.
Çok tehlikeli. Sofya benden korkuyorsunuz değil mi diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
Ne diyorsun?
Abi.
<laughs> Vallahi korkuyoruz.
<laughs>
Merak etmeyin.
Ben cevaplayayım yani.
Ya bunun bebeği falan sıkıntılı olur.
Bakalım yakında ne zaman?
Bunun bebeğine, üçüncü kuşak bizi gebertir abi.
Acaba atıyorum hangi zaman diliminde e, sallıyorum. Burada işte belki de bizim bile yerimize bilmiyorum ama yani hani bazı iş kollarında artık yer almaya başlayacaklar. Ben çok merak ediyorum ya.
dört beş tane meslek kaldı. Onlar hariç hepsi gidecek, geçecek tabii.
Tabii.
Bir kere kol gücüyle falan iş bitti yani.
Aynen.
Baristalık, maristalık, editörlük.
Dövmeli robot çıkacak mı acaba?
Yani editörlük.
Baristalar hep öyle ya.
Bunların hepsi yani bizim meslekle ilgili oyunculuk. Hepsi zamanla gereksizler diye bir sınıf doğacak diyor ya Hariri.
Hmm.
Gereksizler diye bir sınıf doğacak. Yani hiçbir işe yapamayan. Yani kendi
Ne yapsın peki o gereksizler dedi.
Alanı yok. Çünkü ya bir şey yapacak alanı yok.
işte onlar diyor, onlar diyor savaş yapacak diyor işte. Gıda, o kaynağa ulaşmak için savaşacak diyor.
E zaten öyle işte çok film, roman, kitapta çok fazla var yani.
Allah sonumuzu hayretsin.
İnsanların yerini alıp insanlar ayaklanma çıkartıyor. NASA Ay'da Wi-Fi ağı kurmaya çalışıyor. Yeni bir NASA çalışması Ay'da bir Wi-Fi ağı kurma olasılığını araştırıyor.
Ne faydası olacak Serdar abi?
Baba oradan WhatsApp'tan selfie atacaksın, selfie.
Ekrem Başkan oraya...
Selfie atacaksın. Ayda şey zevki diye, şey keyfi.
<laughs> Metrodan sonra <laughs> Ay'a da.
Ya altmış ya sen altmış dokuzda mı Ay'a gittin abi?
Ayda kahve keyfi. Ayda, ayda Starbucks.
O zamandan beri kimse Ay'a gitmedi ki bir daha.
Bence gitmediler abi. Bence gitmediler abi.
Ha?
Bence gitmediler.
Ben de ufaktan kıllanıyorum. Senin gibi düşünüyorum da.
Bence gitmemeli, gitmemeli.
Yani
Abi niye gitmiyor? Gitmeyen niye ya? Mesela Elon Musk niye gitmiyor lan Ay'a?
Abi ayın arka karanlık yüzünde acaba bir hayat olabilir mi ya? Koloni moloni.
Onu da şey diyordu. Babası Rus şeyde çalışıyor. Sovyet Uzay Ajansı'nda çalışmış. Ya piyanist hanımefendi.
Kim?
Türkiye'de yaşayan bir hanımefendi var ya, piyanist.
Ee, şeyi diyorsun. Hmm.
Piyano da çalıyor yani. Sanatçı bir hanımefendimiz var.
Piyanoda çalıyor.
Şey Azeri, Azerbaycanlı.
Azerbaycanlı.
Ee, bak abi ya ismine dur.
E bakalım bari ya dur.
Azerbaycanlı bir hanımefendi var.
Hmm.
O, o yıllar evvel bir röportajında verdi. Ayın karanlık yüzünde gerçekten bir yaşam var diye.
Bir tane öyle film vardı ya şey.
Yani gerçekten bir yaşam var. Ben babam duydu, babamdan duymuştum diye. Babası Sovyet Uzay Araştırmaları Birimi, oranın NASA'sı neyse orada çalışıyormuş.
Hmm.
Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.